Herkese merhaba.
Merhaba, merhaba, merhaba. <laughs>
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz böyle?
Davul çalıyoruz. Dam, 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 dam.
Baba kız. Bir dakika, bir dakika, bir durur musunuz lütfen?
Durduk, durduk Özlem.
Arkadaşlar bakın ben burada hastayım bugün, sesimden belli oluyordur.
Evet.
Aslında Şilan da hasta. O yüzden ben videoya çıkmadım. Şilan babasıyla slime challenge yapacakmış.
Evet, yapacağız mı Şilan?
Şilan'ın bakışlara bakar mısınız?
Şilan çok hazır şu anda ama.
Bence ben oynayayım, Şilan çıksın. Olur mu?
Evet.
Ben oynayayım mı?
Ah! Sen oynamayacak mısın?
Oynayacağım.
Oynayacak annesi.
Oo, yanlış anladı.
Bugün biz beraber oynayacağız Şilan'la, değil mi babacığım?
<laughs> Tamam hadi başlayalım o zaman.
Evet, nasıl oynayacağız sen biliyor musun?
Ben şöyle göstereyim
Evet.
Biliyormuş.
arkadaşlar.
Ben biliyorum.
Kalpler var burada.
Söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Mesela birimiz karşı açacağız. Hangi malzeme çıktıysa onun adını söyleyeceğiz. Oynayacağız, göçeceğiz.
Tamam. Anladınız mı arkadaşlar?
Oo, yarışmayı da herkes öğrendiğine göre başlayabiliriz.
Evet. Başla, taş kağıt makas da önce. Öyle yok.
Evet.
Tamam hadi 1, 2, 3.
Evet, hadi.
Taş,
Taş, kağıt, makas. Şilan kazandı tabii ki.
Aa! Ezdi makası. Ezdi, kıtır kıtır ezdi.
Hadi Şilan şimdi şöyle yukarıdan gösteriyorum.
Şimdi bir böyle bir düşün bir babacığım, bir düşün böyle. Acaba hangisinde güzel malzeme vardır?
Şilan bence koyu mavileri al.
Aa, bir ipucu verdi anne.
Hayır.
Hayır, ipucu vermek yok.
Hayır onu mu alacaksın? Tamam al o zaman.
Tamam, aç bakalım.
Ne çıktı Fatih, söyle çabuk. Söyle çabuk, gülme. Colgate mi? Ama benim kızıma olmaz ki ya.
Evet. Colgate çıktı.
Kızım daha ilk malzemeden bismillah bu babanı böyle mi yeneceksin?
Tabii o ne olduğunu bilmiyor şu anda Özlem. Evet babacığım dur.
Anneciğim çok az dök, tamam mı?
Azıcık dökelim bundan, çok lazım bir şey değil bu.
O kötü bir malzeme.
Hop. Damla döktük, tamam.
Tamam yeter.
Bu kadar yeter artık.
Şilan'a yeter o. Fatih olsaydı ona 5 kapaktı.
Ya birazcık torpil geçti gözden. Evet.
Evet.
Evet. Hangisini? Ta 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 tam. Tam. Aa, bunu vurdu.
O nasıl bir vurmaydı öyle Fatih?
<laughs> Evet, hazır mısınız? Ben görmedim. Onlar gördü mü?
Yes! Nivea saç ve vücut şampuanı mavi.
Nivea saç ve vücut.
Orada soldaki mavi. Heh, oh, evet evet büyük olan.
Bu mu? Wow!
Fatih bak kızımı üzme.
Bana çok güzel çıkmış Şilan. Hop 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 hop.
Hayır anneciğim. Anneciğim bak sen koyu mavi seç. Beni dinle.
Tamam. Şimdi neyi seçiyorsun Şilan? <laughs>
Annem.
Ne seçmiş bakalım bir.
Dalin şampuan.
Dani şampuan mı?
Evet sarı senin önünde Fatih. Bak şurada ha.
Wow, civcivli, vakvaklı hem de.
Dök anneciğim ondan.
Evet, ne kadar istiyorsa o kadar döke. Ben karışmıyorum Özlem. Evet.
Slime challenge'ımız bütün hızıyla devam ediyordu.
Yetti yetti, tamam kız, tamam bitti.
Baba kız yarışıyordu
Malzememizin hepsi bitti.
Ya, ya size de.
arkadaşlar.
Sıçradı mı?
Sıçradı mı?
<laughs> Baloncuk sıçradı.
Arkadaşlar Şilan okulda değil çünkü hasta, burnu akıyor diye okula göndermiyorum kaç günden beridir. Evet, sırada Fatih var.
Sırada ben şimdi.
Baba abla.
Bitti. Akıyor. Bir tıraş köpüğü çıkar mı acaba bana Şilan?
Hayır, hadi Fatih.
Bir tıraş köpüğü çıkar mı bana?
Hayır, çıkarsa oynamayacaksın.
<laughs> Oo, güm.
Pudra.
Pudra mı?
Yes, pudra.
Wow, pudra. Ne oldu kız?
Fatih ne oldu Şilan?
Bir şey olmadı.
<laughs> Evet, pudrayı sevmedi Şilan herhalde.
Babaya pudra mı çıktı?
<laughs>
Oo, yavaş yavaş yavaş, tamam yeter. Hadi devam ediyoruz. Şilan ne seçeceksin? Hadi aç bakalım bir tane kalbi.
Evet.
Hadi kızım be, hadi kızım güzel bir şey aç. Ne açtın?
El kremi.
El kremi, çilekli, Şilan'ın en sevdiği çilek.
Wow. Çilekli Şilan. Al bakalım dök.
Çok seveceğim.
Çok severim çilek.
Şilan, sence bu yarışmayı kim kazanacak?
Evet. Yeter.
Baban mı?
Yeter babacığım, çok dökme.
Bu yarışmayı kim kazanacak sence Şilan?
Ben.
Sen mi? Bence baban kazanır.
Ben kazanacağım tabii ki.
Hayır.
Kim daha güzel slime yapacak?
Ben.
Ben. Ben. Hayır bak.
<laughs> Bak ispatı var.
Wow. Koklayayım. Kokla bak, çilek gibi kokuyor Şilan. Ne güzel koktu.
Evet, kamera şu an benim elimde. Umarım titretmiyorumdur. Hadi Fatih aç şimdi sen.
Ve size ilk göstereceğim, tamam mı?
Tamam. Yes! Sıvı sabun.
Aa, sıvı sabun mu? Portakallı sıvı sabun çok güzel Şilan. Sende sıvı sabun yok mu? <laughs>
Yok. Anneciğim boş ver, sıvı sabun güzel değil. Hadi aç bakalım kızım.
Evet.
Annem yeter artık onları açtın ya.
Ya. Göster bakalım neymiş?
Neymiş? Okuyamıyorum yalnız buradan, biliyor musun?
Sen okuyabiliyor musun Şilan?
Sim veya pul.
Sim veya pul.
Evet.
Yani istersen bu, istersen bu. Hangisi? Ne yapıyor?
Tabii ki Şilan sim dökecek deli gibi.
Dök bakalım.
Dur bakayım ben bir Şilan'ın bir kasesine bakalım.
Oo, kırmızı sim.
Wow, kıpkırmızı sim. Fatih'in kasesine bakıyoruz.
Başka bir de sarı mı dökelim?
Fatih bu nasıl bir kase ya?
Hayır gümüş gümüş.
Bomboş ya.
Gümüş mü? Al bakalım bir de gümüş.
Bu nasıl bir kase? Bu ne?
Ah.
İçinde hiçbir şey yok.
Özlem, önemli olan sonunda kimin güzel yaptı.
Ha, önemli olan katılmak mıydı?
Hiç kusura bakma. Evet, önemli olan.
Aa.
Aa, kıskandım. Şimdi onu kıskandım ben, güzel.
Bakayım bir dakika arkadaşlar, biz de bakalım kasenin içini görmüyoruz.
Simli simli.
Huu.
Ve açıyorum. Açtım. Tıraş köpüğü.
Duş jeli. Şu lila rengi olan.
Hangisi?
Sağda.
Bu mu?
Evet.
Ya Özlem, bizim slime'ların bu mu bozuyordu? Yoksa başka bir...
Vallahi bir şey bozuyor ama ne olduğunu bilmiyorum.
Evet, yani ben de bilemedim. Çok fazla dökmeyin bence de.
Çok dökme bence, ne olur ne olmaz.
Ne oldu?
Şilan 2 tane kalp kaldı kızım. Bak tıraş köpüğü çıkmadı. Bir de ne çıkmadı? Boya. Hii.
Boya çıktı Şilan'a.
Gerçekten mi? Eyvah.
Evet.
Pembeyi hemen pembe. Çünkü Şilan'ın en sevdiği renk ne?
Pembe.
Pembe. Evet. Dök bakalım pembeyi.
Evet, son kalan kartta arkadaşlar ne olduğunu siz yazın, ben söylemeyeyim.
Açayım, yardım edeyim mi?
Sesim kısıldı şu an, söylemek istemiyorum. Moralim bozuldu. Şilan, ah Şilan, ah Şilan, ah kızım.
Evet. Pembe olmuş. Ya Özlem, açmama gerek var mı?
Evet.
Tabii ki tıraş köpüğü değil mi?
Vallahi çok şanslısın Mari, böyle bir şey yok.
Tıraş köpüğü, tıraş, tıraş köpüğü.
Ama benimki çok az suyan olacak.
Dur biz de bir bakalım. Dök.
Evet. Oo.
Ama benimki az suyan olacak.
Tamam o zaman biraz verebilirim ona.
Tıraş köpüğü yok diye mi? Arkadaşlar eğer şu an o tıraş köpüğünü vermeseydik ne olurdu söylemiyoruz.
Evet. Peki sen hangi şeyi istiyorsun? Ama bu silicelmiş. Hangisini istiyorsun Şilan tutkallardan? Bak burada değişik değişik tutkallar hangisi?
Dur.
Hangisi? Turuncu mu? Ben de mavi. Zaten benim Özlem biliyorsun boyam yoktu.
Evet ama yine de o renk vermeyecek bence sana. Evet hadi siz slime'larınızı yapın gelin, ben gidiyorum.
Oo. Nereye gidiyorsun?
Bekleyeceğim slime'ları yapması.
Öyle olmaz.
Şilan'ın karıştırmasına yardım edeceğim.
Yardım edeceksin değil mi?
Ama ne yapayım, Şilan tek karıştıramaz Fatih.
Anladım ben. Anladım ben.
Çok fenasın Fatih.
Biraz sonra kimin kazandığı ortaya çıkacak Özlem.
Ah Fatih, ah Fatih, sana şuradan kızıyorum parmağımla. Ah ah ah.
Evet.
Ben başka şeyler koyacağım.
Hayır, başka şeyler koymak yok.
Olmaz kızım, olmaz.
<laughs> Bunlar ne kazandıysak tamam hadi.
Bunları kazandık. Hadi başlıyoruz. Hadi karıştıralım. Arkadaşlar bakın. Şilan slime'la nasıl oynanmaz gösteriyor size şu anda.
Şuna bakın.
Şuna bakın.
Evet, onu kim yaptı biliyor musunuz?
<laughs>
Babası ta oradan kızımın üstüne sıçrattı. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Şilan'ın pembesi az geldiği için onun slime'ına şu pembeden ekledik.
Haksızlık, haksızlık.
Haberiniz olsun. Hayır, pembe çıkmıştı. Zaten çocuğuma boya çıkmıştı.
Haksızlık.
Fatih bak çok kızıyorum.
Evet. Bir bakın şuna bir.
Evet şimdi arkadaşlar kimin slime'ı daha güzel oldu seçin bakalım. Tabii ki bence Şilan'ın. Göster bakayım Şilan.
Şilan'la annesinin mi yoksa babanın slime'ı mı?
Heh. Şilan. Fatih, Şilan slime'ını bir toparlar mısın? Aslında o slime çok güzel oldu ama şu anda Şilan <laughs> slime'ı çok kötü oynuyor.
Özlem benimkini gösterir misin bir Özlem?
Şilan'ınkini gösteriyorum.
Özlem.
Hayır.
Bir benimkini de bir göster ama yani.
Gösterdim. Tamam, seninkini de.
Yani ne var benimkinde?
Şuna bakın.
Arada seninkini de rengini yakından göstereyim dur.
Bakın. Ne yapıyorum?
Bak renk şu anda çok belli oluyor.
Şuna bakın.
Bakın Şilan'ın slime'ının rengi de bu arkadaşlar.
Tamam, renk olarak şimdi maviye mavi, kırmızıya kırmızıya da pembeye pembe yaptık. Ama arkadaşlar yardım edeyim mi bakayım?
Baba bir toplasın senin slime'ını.
Aa, yapışmıyor bu.
Şilan yapışmıyormuş bu ya. Bu yapışmıyormuş.
Şilan yapıştırdı. Zaten o yapışmıyordu ama Şilan biliyorsunuz çok güzel oynadı şu anda arkadaşlar.
Mıncıkladı mıncıkladı Şilan. <laughs>
Her yere yapıştırdı.
Her yere yapıştı.
Tamam.
Bay bay.
Şimdi aç babası bir slime'ını Şilan'ı bir görelim.
Tamam. Bakalım şöyle bir. Evet.
Evet.
Al, hepsi senin olsun.
Ne yaptınız?
Vıcık vıcık.
Ne yaptınız siz böyle?
Vıcık vıcık Şilan, vıcık vıcık.
Ay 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 ay.
Ama benim slime'ım Özlem.
Evet.
Şilan slime'ından kötü. Evet.
Arkadaşlar kimin slime'ı daha güzel oldu yorumlara yazın. Bekliyoruz. Bakın son kez yakından gösteriyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Like tuşuna basmayı unutmayın.
<laughs>
Aa, like tuşuna basmayı unutmayacak mısınız?
Evet, beğenin arkadaşlar.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kalın.